Merhaba, bugün üzerinde çalıştığım Personel İzin Takip Programı ile ilgili olarak hem programın tanıtımı hem de işlevi hakkında bilgiler içeren bir video hazırlamak istedim. Bu program diye adlandırdığım Excel çalışması özünde çalışanların normal yani mazeret ve yıllık izinlerini birlikte tutmaya yarayan bir Excel dosyasıdır. Şimdi dosyamızda tatiller, ayarlar, tanımlar, izin tanımları, personel, izinler, hak edişler, çalışan dashboard, kırılım dashboard şeklinde şimdilik bu sayfalar var. Ama e, ileriki sürümlerinde muhtemelen özellikle dashboard diye nitelendirdiğimiz rapor sayfaları sayısı artacaktır. Belki özellikler de artabilir. Şimdi ilk olarak tatiller sayfasından başlayalım. Tatiller sayfası e, bu şekilde Osmanlı döneminden başlayıp Cumhuriyet'in ilan edildiği bin dokuz yüz yirmi üçten sonraki döneme kadar olan ve bin dokuz yüz otuz beşte ilan ed-, iptal edilen bir e, ta-, tatil günüyle birlikte başlayıp şu anda da geçerli olan tatillerimizi kap-, kapsayan bir tablo. Bu tabloda sadece herhangi bir yeni tatil eklendiğinde ya da bir tatil iptal edildiğinde işlem yapılabilir. Bunun dışında işlem yapılmasını gerektiren bir tablo değil. Sürekli olarak üzerinde durulmuyor. Bu tablo ne işe yarıyor? Bu tabloyu kullanarak biz Türkiye'nin resmi tatillerini ve, e, dini bayramlarımızı da tamamen formüllerle otomatik olarak listeliyoruz. Bu bin dokuz yüz yılından itibaren başlayıp ileriki yıllara kadar da izin programının kullanılacağı döneme kadar da otomatik olarak tanımlanmasına devam edilmektedir. Daha sonra ayarlar sayfamız var. Burada şimdi iki tane ayarımız var. Bir tanesi arife günlerinin yarım gün izinden sayılması. Diğeri de bir çalışanın şirkete ikinci girişini yaptıktan sonra hak ediş, izin hak ediş günlerinin sıfırlanıp sıfırlanmamasıyla alakalı. E, arife günlerini eğer yarım gün izinden sayıyorsanız buna evet seçmelisiniz. Hayır seçerseniz arife günlerinin hiçbiri izinden sayılmaz. Yani tamamının, arife gününün tamamının izinden sayılması gibi bir seçenek yok. Burada da eğer çalışan ikinci işine girmişse, aynı şirkette ikinci kez işe girmişse, eğer izinlerini sıfırlamak istiyorsanız izin hak edişlerini burada evet demeniz lazım. Eğer ilk girdiği tarihten itibaren baz almak istiyorsanız da buna hayır diyebilirsiniz. Şimdilik benim ayarlarım ikisi de evet şeklinde. Daha sonra tanımlar alanımız var. Burada şu an için gerekli olan şirket, bölüm ve burası kadro adları olacaktır. Ben de düzeltmiş olayım bu vesileyle. Kadro adlarımız var. Bunları personel sayfamızda veri girişi yaparken kullanacağız. Buraya istediğiniz kadar aşağıya çoğaltabilirsiniz bu tanımlamaları.
Daha sonra ise izin tanımları alanımız var. Burada da istediğiniz kadar izin tanımlaması yapabilirsiniz. Şu an için şu kısımlar kullanılıyor. Ama ileriki programa eklemeyi düşündüğüm özelliklerle birlikte buradaki detayları da kullanacağız. Şimdi burada yıllık izin ve mazeret izinleri şeklinde aslında iki tane ayrı izin tipimiz var. Burada yıllık izini eğer hafta tatilinde dikkate alınması lazım ki kanunen de böyle. Bunlar doğru olacak. Resmi tatillere dikkate alınır. Bunun dışındaki ve buradaki izin tipini mutlaka yıllık olarak seçmelisiniz. Bunun dışındaki tüm izin tipleri, yani yıllık izin dışındaki bütün izin tiplerinin izin tipi seçeneği mazeret olması gerekir. Buradaki mazeret izinleri, tanımladığınız mazeret izinlerinin de hafta tatili ve resmi tatiller kısımlarının yanlış diye işaretlenmesi gerekir. Ayrıca birer tane de izin kodu tanımlamasını verebilirsiniz. Şimdi burada bazı kontrol mekanizmaları var. Ee, mesela kullanıcı diyelim ki tekrardan bir eğitim izni eklemek istiyor. Bastığımda gördüğünüz gibi zaten eğitim izninin olduğunu söylediği için bu eğitim izni girmeye izin vermiyor. Mesela yine eğitim izni yazalım. Ama yanlışlıkla bir tane boşluk bırakalım. Şurada gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde bu boşluğu da kurallarımız, gelişmiş kurallarımız ile boşluğu da engelliyor. Yani bir kelime arasında maksimum bir kelime, iki kelime arasında maksimum bir boşluk olabilir. İşte son kelimeden sonra boşluk olmaz gibi Visual Basic kurallarımız var. Dolayısıyla kullanıcının gireceği olası hatalı veri girişlerinin de önüne geçiyor. Buradaki hücrelerimizde de veri doğrulama özelliğiyle sadece bir seçenek girebilirsiniz. Rastgele bir şey yazdığınızda sizin veri girişi yapmanıza izin vermeyecektir. E, diyelim ki burada bir tane iznin ismini değiştirmek istediniz. İşte kafa izni yazıyorum mesela. Burada gördüğünüz gibi mazeret izni adı izinler sayfasında altı kayıtta kullanılıyor. Yani benim test yaparken mazeret izni altı kez kullanmışım. Dolayısıyla bu iznin adının değişmesi demek izinler sayfasındaki verilerin de değişmesini gerektirdiğinden dolayı e, bu program bu seçeneği de sunuyor. Eğer evet derseniz izinler sayfasındaki mazeret izni olarak girilmiş bütün izinleri kafa iznine dönüştürecek. Hayır derseniz gördüğünüz gibi sizin yaptığınız değişikliği kabul etmiyor. Şurada hemen bir izinler sayfasına gidelim. Bakın şurada mazeret izinleri var. Şimdi tekrardan buraya geleyim. Bunu kafa izni yapıp Buraya bu sefer evet dediğimde alt kayıt güncellendi. Şimdi izinler sayfasına gelelim. Bakın burada seçtiğim mazeret izinleri vardı. Şurada da var. Bunların hepsini kafe izni yaptı. Tekrardan buraya gelip bunu mazeret izni yaparak düzeltelim. Yani bu şekilde kullanıcıların hata yapmasının riskini minimize etmeye çalıştım açıkçası. E, izin kodları da aynı şekilde benzersiz olması lazım. E, işte mesela buna da Ü I dersem gördüğünüz gibi buna da izin vermeyecek. Şu an için izin kodlarının herhangi bir kullanma alanı yok ama bununla ilgili bazı özellikle puantaj takibi açısından bazı e, planlarım var bu dosyaya eklemek açısından. Dolayısıyla bunu da buraya ekledim. E, bu sayfada bu şekilde. Tanımlamaları sürekli kullanmamıza gerek yok ama programın doğru çalışması için de ilk e, açılışta yapmanız lazım. E, bu şekilde aşağı doğru da istediğiniz kadar izin tipi tanımlayabilirsiniz. Buradaki kriterlere doğru girmeniz önemli. Daha sonra personel sayfasına geliyoruz. E, burada mesela ben örnek veriler, fake isimler hepsi bu arada belirledim. Şirket, bölüm gibi seçenekler yanlış girilmesini engellemek adına buradaki tanımlar sayfamızda kullandığımız alanlardan alınıyor otomatik olarak. Dolayısıyla kullanıcı buradaki şirketi seçerken sonuna bir tane işte boşluk bırakıp giriş yapmaya kalktığında sistem onu engellemektedir. Ee, burada daha sonra şu an için bize gerekli olan doğum tarihi, işe giriş tarihi, kıdeme esas giriş tarihi. Şu anda bir önemi yok ama dediğim gibi buna dair de bazı planlarım var. Bulunsun. Daha sonra yıllık izne esas giriş tarihi var. Buradaki mevzu çalışan işe girdikten sonra işte ikinciye girmişse eğer burada yıllık, yıllık izne esas giriş tarihini ikinci giriş tarihi olarak yazabilirsiniz. Eğer çalışan çıkmışsa buraya çıkış tarihi atmanız yeterli. E, iş yasamızdaki yeraltı çalışanlarına özel bir e, izin hak edişlerinde farklılık olduğundan dolayı da bir yeraltı çalışanı seçeneği de ekledik. İzin hak edişlerinde. Buradan evetse her izin e, on dört, yirmi ve yirmi altı grup şeklindeki izinlere dört gün ilave etmektedir. Burada da e, ileri düzey kontrollerimiz var. Mesela şimdi buradan bak başlayalım. İşte bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu çalışan seksende ilk işe girmiş. Mesela yanlışlıkla işe giriş tarihini ben e, yirmi dokuz iki bin dokuz yüz altmış sekiz yazayım. Gördüğünüz gibi işe giriş tarihi doğum tarihinden önce olamaz. E, ben sadece öncesi sonrası kontrolü yaptırdım ama atıyorum belli bir yaşından önce, yani on altı yaşından küçükse işe giriş yapılamaz gibi seçenekler falan da eklenebilir. Ee, buraya bir bir seksen diyelim şimdilik. Daha sonra işte kıdem esas tarihi, örnek veriyorum bir bir bin dokuz yüz yetmiş dokuz diyelim. Burada da aynı şekilde giriş tarihinden önce olamaz. Bunu da bir bir seksen yapalım şimdilik. Burada da aynı şekilde e, yanlışlıkla diyelim bir bir yetmiş dokuz yaptınız. Burada da yine izin vermez. E, dolayısıyla şunu on beş bir iki bin beş yapalım mesela. Bu şekilde burada da arka planda bazı kontrollerimiz var. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Başka kontroller de olabilir. Ee, burada tabii şu da var. Ee, sicil numaraları benzersiz olması gerekir. Ee, sicil numaraları benzersiz olmadığı noktada da kayıt yaparsanız hatalı olur. Ben henüz bunu eklemediğimi fark ettim. Bu kontrolde ekleyeceğim. Yani aynı sicil numarası ikinciye bu sayfada kullanılmaması gerekmektedir. Personel sayfamızda şu an için bu kadar. Bu kayıtları yaptıktan sonra artık izin girişinin olduğu sayfamıza geliyoruz. Burada iki ayrı parçaya ayırdım sayfayı. Bir sarı başlıklar var. Sarı başlıklar veri giriş alanları. Mavi başlıklarda da bizim formülümüz var. Yani siz burayı doldurduğunuz zaman şu iki hücre otomatik olarak buraya listelenmektedir. Burada e, izin bul adında bir fonksiyon var. Bu tamamen bir e, kullanıcı tanımlı fonksiyon. Yani V B A ile oluşturulan bir makro kodu. E, yani Excel'de izin bul diye bir fonksiyon yok. E, dolayısıyla bazı kriterleri buradan alarak bizim buradaki kullanılan izinlerin gününü ve işbaşı tarihini veriyor. Şimdi bu sayfanın üzerinden biraz konuşalım. Burada bayağı detaylar var çünkü. Şimdi ilk olarak şu verileri sileyim. Formüller olduğu için tabii biraz veri sildiğimizde otomatik olarak her tarafı etki ettiğinden hızı etkiliyor. Ama veri girişinde aynı sorunu yaşamazsınız. Şimdi bir tane sicil yazdık. Hatta şunu da sileyim.
Şimdi burada sicil numarası ve adı soyadı var. Şimdi sistem sicil numarasından işliyor. Çünkü adı soyadı herkesin aynı ada sahip olan kişiler olabilir yani. Ama sicil numarası herkes için benzersiz olacağından dolayı sicil numarası her şeyimiz sicil numarası üzerinden gitmekte. Ancak sicil numaralarını nereden ezbere bileceksiniz diye düşünebilirsiniz. Bunun için şöyle bir sistem geliştirdim. Buradaki adı soyadı kısmına çift tıkladığımızda bir tane çalışan seçme isimli basit bir form açılıyor. Bu verileri, buradaki veriler personel sayfamızdan gelmekte ve şurada filtrelenebilir nitelikte. Mesela bir yazdım. Şuraya işte sağ yazdığım zaman mesela Saliha ve Musa'nın şeyini geldi. Sal yazdığım zaman bu şekilde Saliha geldi. Buna çift tıkladığımda sicil numarasını ve çalışan adını soyadını otomatikman buraya yazıp fareyi bir sağa getirmektedir. Şimdi burada hafta tatili seçimi var. Buradaki hafta tatili seçimlerimiz de otomatik olarak veri doğrulama ile alınmakta. Yani bunların dışında bir hafta tatili seçme şansınız yok. Toplam on dört tane seçenek var. Eğer cumartesi pazarları ya da herhangi bir haftanın iki gününü izinden saymazsanız, yani hafta tatili sayarsanız buradan istediğinizi seçebilirsiniz ya da tekli seçimlerde yapabilirsiniz. Şimdilik sadece pazar gününü seçelim hafta tatili. Ee, ve izin başlangıç tarihine gelelim. Ee, işte beş dokuz iki bin yirmi beş Cuma günü iznimizi verdi. Ben bunu yedi dokuz olarak şimdilik yazayım. Bakın şöyle bir uyarı çıktı bana. Başlangıç tarihi hafta tatili gününe denk gelemez. Hafta tatili içinde pazar günümüzü yazmış. Çünkü zaten çalışan hafta tatilinde olduğu için hafta tatili günü izne giremeyiz. Dolayısıyla böyle bir uyarımız geldi. Hemen buraya altı dokuz şeklinde izni girdim. Cumartesi günü şeklinde. Daha sonra buraya bitiş tarihi kısmına geldik. Ee, kullanıcı hatası olarak altı sekiz yazalım bu sefer. Başlangıç tarihi bitiş tarihinden küçük olmalıdır şeklinde bir uyarı geldi. Ve buradaki tarihi sildim. Geriye götürdü. Şimdi buraya da on dokuz şeklinde bir izin yazalım. Çarşamba günü geldiğin için sorun yok. Ee, bir de şöyle yapalım. on dört dokuz yazalım. Bakın yine bitiş günü için pazar gününe geldiği için bitiş gününü de hafta tatiline verdirmiyorum özellikle. O yüzden on altı dokuz diyeyim buna. Bu şekilde de e, burada bazı kontroller var. Yani mümkün olduğu müddetçe izin girişi yaparken kullanıcı hatasının önüne geçmeye çalıştım bunlarla. Mutlaka daha başka kontroller de eklenebilir. Bunu da zaman içerisinde buna sahip olacak kullanıcıların vereceği geri bildirimlerle geliştireceğimizi düşünüyorum. Son olarak da izin tipi diye bir seçeneğimiz var. Bu izin tipi de bizim tanımladığımız izinler buraya gelmekte. Buradan seçtiğiniz zaman otomatik olarak buradaki formül izin gününü ve işbaşı tarihini bize veriyor. Şimdi buradaki e, yıllık izin kısmında salı günü çalışan iş bitirdiği için izni otomatikman bir sonrakini veriyor. Ama mesela biz bu izni on üç dokuz yapıp cumartesi bitirdiğimizde bakın bunu bize pazartesi günü olarak direktmen veriyor. Yani gün sayısı da yedi. Şimdi bir başka sicil için gelip aynı izin tarihlerini bu sefer bir mazeret izni olarak seçelim. Bakın bu sefer sekiz gün şeklinde verdi. Çünkü bizim buradaki mazeret iznindeki hafta tatilinde, resmi tatilde dikkate alır kısımlarımız yanlış şeklindeydi. Dolayısıyla izinler sayfasındaki mazeret iznimiz olduğu için hafta tatilinde izinden saydı ve sekiz gün şeklinde verdi. İşbaşı tarihini yine pazartesi gününe attı. Bunun dışında e, burada ayarlar sayfasındaki Arife günü yazım gün olarak işaretlediğimizden dolayı bir de Arife günü girişi yapalım. Burada da izin günümüz cumartesi pazar şeklinde olsun. Şimdi mesela on sekiz beş şeklinde başlatalım. Şöyle on altı beş diyelim. Ve e, on, on iki altıda bitirelim. Şimdi yıllık izin seçiyorum. Bakın aradaki on altı buçuk günlük farkı bize yıllık izin olarak verdi. Şimdi buradaki süreyi bir gün daha ilerletirsem şöyle gördüğünüz gibi pazartesi günü şeklinde iş başında vermiş oldu. Çünkü cuma bitti. Cumartesi pazar çalışanın hafta tatili, işbaşı pazartesi günde on yedi buçuğa çıktı. Yani buçuklu olarak da verim geldi.
Bu şekilde izinlerimizin günlerini de buçuklu olarak bize vermektedir. Bu ayarlar sayfasından da yönetilir durumda. Ee, bunun dışında dediğim gibi mazeret izinlerini tamamen yönetilebilir şeklinde bu alandan işlem yapabilirsiniz. Seçtiğiniz mazeret izni ise resmi tatil ve hafta tatil günlerini sistem ötelemez. İsterseniz öteletebilirsiniz. Bu tamamen kullanıcıya kalmış, dinamik bir şekilde yönetilen bir alan. Burada başka anlatacağım özel bir detay var mı? Ha şöyle. Şurada mesela son bir hücre var. Buradaki formu açmak için çift tıklamamız gerektiğini söylemiştim. Ama kural gereği arada boşluk olmaması adına sadece en son boş hücreye tıklarsanız bu form açılır. Bunun dışında bir yere tıkladığınız zaman bu form asla açılmaz. Şu şekilde tıkladığınız zaman hücrenin içine girer. Ee, mesela şurada yanlışlıkla bir e, izin tipini seçip de şuraya tıkladığımda da bakın bir tane tamamlanmamış izin olduğu için formun açılmasına da izin vermez. O hücreye otomatikman götürür. Burayı seçiyorum ve tekrardan dilersen buradan veri girişi yapıyorum. Direkt buradan da isim arayabilirsiniz, filtreleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Çok kolay bir şekilde ve basit bir şekilde sizin personel seçmenizi sağlayan bir form. Bu izin girişlerimizi yapıyoruz. Buradaki e, sonunda söyleyeceğim. İzin girişlerindeki hafta tatili günleri ve resmi tatil günleri e, tamamen sizin herhangi bir yere tatil tanımınızı yapmanıza gerek olmadan bizim yazdığımız kodlarla, formüllerle çalışmaktadır. Dolayısıyla ben hafta tatilini, resmi tatili vesaire nereye tanımlayacağım gibi bir şey dert edinmenize gerek yok. Sistem bunu otomatikman yapmakta. Hiçbir zaman da e, kullanıcının yapmasına gerek kalmayacak. Burada bir tane şimdi bunlar veri girişleri. Yeşil olarak arka planını renklendirdiğim alanlar ise e, bizim aslında raporlar olarak nitelendirdiğimiz alanlarımız. İlk olarak mesela bir tane hak ediş raporu oluşturduk. Bu tamamen Excel formülleriyle oluşturulan bir rapor ve tek bir hücreye yazılmış durumda. Yani şu şekilde silersem her şey gidiyor. E, buradaki renkler vesairelerin hepsi de e, dinamik bir şekilde çalışıyor. Burada şuradaki listeye aktif olarak personel sayfasındaki çalışanlar gelmekte. Yani bir çalışanın şurada mesela ki on değil çıkış tarihini atarsam şurada Selahattin Göçemen hak edişlere geldiğimde şurada isminin görünmediğini görebilirsiniz. Şuradan tekrardan şunu aldığımda da Hak edişlere geldiğinde bakın Selahattin buraya geldi. Bunların hepsi formülle çalışıyor. Sadece bir ekrana gelen bir bilgi. Şu an için bir kullanıldığı alan yok. Burada çalışanların toplam hak ettiği süreler, bu yıl hak ettiği süre ve birinci, ikinci şeklinde e, otomatikmen sağa doğru genişleyen, yani otuz beş tane izin hak etmiş çalışanımız varmış. Biz mesela buradaki e, bin dokuz yüz seksenmiş ilk giriş ama şuradan alıyor bizim en eski tarihimizi. Mesela doksanı seksen beş yaparsam, burayı da tabii önce seksen beş yapmam lazım en azından. seksen beş. Şöyle kopyalayalım. Şuraya geldiğimde bakın kırka gitti. Bu tamamen sağa doğru genişleyen nitelikte. İlk beş yıl için farklı bir renk, daha sonraki on beşinci yıla kadar olan farklı bir renk ve üzeri de farklı bir şekilde gidiyor. Burada yeraltı çalışanı kısmını bahsetmiştik. Ee, şuradan mesela bir tane çalışana şöyle bir evet dersem gördüğünüz gibi izinleri dörder gün arttırılmış şeklinde geldi. Ee, yine aynı şekilde burada aslında çalışanların doğum tarihine göre, on altı yaşından küçük detayına göre de izinler otomatikmen filtrelenmekte. Şurada mesela Remziye Satılık var. bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde doğmuş. Şuraya geldiğinizde şuradaki iki bin yirmi ikide işe girdiğinde elli yaşının üzerinde olduğu için buradaki izni otomatikmen yirmi günden veriyor. Şurada mesela Musa Mavi var. iki bin dört doğumlu. iki bin yirmide işe girdiğinde ilk iki izni yirmi gün. Daha sonraki izinleri ise on dört gün şeklinde gerçekleşmiş hak edişleri. beş yıl tamamladıktan sonra da bu çalışanın yirmi, on dört, yirmi gün şeklinde yine devam edecek. Dediğim gibi bu tamamen dinamik bir formül ve bilgi amaçlı. Buradan görebilirsiniz. Daha sonra çalışan dashboard adını verdiğimiz aslında çalışanların izin bilgilerini takip edilecek bir rapor alanı. Şu an için böyle yanarlı dönerli grafikler <laughs> vesaireler türünde bir dashboard değil. Ama ihtiyaca göre bunların hepsi yapılabilir. Şimdi burada üç tane kriterimiz var. Sarı alanlar hepsi kriter demek aslında.
Şimdi buradan yine işleyiş sicil numarasından yapılıyor. Ee, işte nasıl bileceğiz sicili falan derseniz bilmenize gerek yok. Üzerine çift tıkladığınızda aynı formumuz açılmakta. Buradan seçtiğimiz zaman buradan da tüm yıllar ve izin tipi şeklinde bilgilerimiz var. Tüm yılları seçtiğinizde çalışanın bilgileri vesaire ve bazı detaylar bu şekilde buraya gelmekte. Daha sonra da çalışanın hak ettiği izinler, o yılki hak ediş günü, hak ettiğindeki yaşı kaçtı, şirketteki kıdemi kaçtı, izin kıdemi, hak ediş döneminin son tarihi şeklinde de alanlar var ve burada da e, total bakiyelerini gösteren alanlar var. İzin kullandıkça bu alanlar otomatikman dolmakta. Buradan tüm yıllar yerine izin kullandığı yılda seçebilirsiniz. iki bin yirmi beşin özetini getirir sadece hem hak ediş olarak hangi yaştaydı vesaire. Ee, buradan izin tipini de seçebilirsiniz. Ee, yıllık izin seçtiğinizde bu bilgiler kalmaya devam eder. Ama bir tane şuradan e, mazeret izni olan iki numarayı seçelim. Şunu iki numarayı seçtiğimizde ve buradaki işi tipi mazeret seçtiğimizde bakın e, buradaki alan artık gelmiyor. Çünkü mazeret izninde yıllık izin hak edişi vesaireye gerek yok. Sadece buradaki kullandığı izinler listelenmekte. Tümü de dersem de yine aynı şekilde buraya bilgiler gelmekte. Şuradaki bir numarayı da seçersem bir numaranın da aynı şekilde burada da kullandığı tüm izinler çalışanların alt alta otomatik olarak listelenmekte. Ve bu sayfa çalışanın bir tane çalışanın işte yıllık izinleriyle ilgili sorun vesaire yaşarsanız takip etmek için kurgulanan bir sayfa. Daha sonra kırılım dashboard dediğimiz bir sayfamız var. Yine aynı mantık. Sicil, izin dönemi ve izin tipi. Buraya tıkladığımda yeni liste açılıyor. Seçtiğimde bu çalışanın bu sefer farklı olarak e, yılda kullandığı izinlerin hangi aylarda kaç güne denk geldiğini kırılımlandırarak veren bir rapor. E, mesela bir numaralı sicil için şuradaki altı dört seçersem gittik, pazar gününü bulduk. E, beş dört yüz otuz buçuk gün izin var. Şuraya geldiğimde bir numarayı seçtiğimde bakın bu şekilde hangi ayda kaç gün olduğunu kırılım, kırılımlandırıyor. Ee, eğer buradaki izinler Şöyle tekrardan bir izin girişi yapalım. Bu sefer beş dört iki bin yirmi dört on altı beş iki bin yirmi dört olsun. Şimdi buraya geldiğimde bakın bu sefer iki bin yirmi dört yılını da otomatikman buraya getirmiş oldu. Buradan istediğim izni filtreleyebilirim. Zaten yıllık izin olduğum için başka izin gelmeyecek. Buradan da iki bin yirmi dört dersem sadece iki bin yirmi dört gelir. iki bin yirmi beş dersem sadece iki bin yirmi beş gelir. Buradan da istediğiniz şekilde biraz daha işe, işe yarar yaramaz kısmını bilmiyorum. Bu şekilde bir kırılım raporunu görebilirsiniz. Bunun dışında izin yükü, izin cetveli gibi sayfalar da eklemeyi planlıyorum ilk sürümde. Şimdilik gösterebileceğim ekranlar bunlar. Henüz daha herhangi bir yerde yayınlanmadı. Biraz da videonun göreceği ilgiye göre excel depo nokta com üzerinde bu dosyayı yayınlamayı planlıyorum. Şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.